Merhaba arkadaşlar, ben SezenSera. Evet, videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sukulentlerimi dondan, soğuktan köklerini nasıl koruyabilirim? Bununla ilgili bir bilgi paylaşmak istiyorum. Evet, sukulentlerimin kökünü korumak için soğuktan ben şöyle keçi gübreli güzel bir toprak hazırladım. İçerisinde bol keçi gübresi olan ve bu hazırladığım topraktan sukulentlerimin köklerine bakın şöyle azar azar veriyorum. Neden keçi gübresi arkadaşlar? Çünkü keçi gübresi hayvan gübreleri içerisinde bitkiler için gerçekten en sağlıklı, en iyi gelen gübrelerden bir tanesi. Çünkü keçi gübresinin özelliği suyu tutması ve toprağı havalandırma özelliği var. Ve bunun sayesinde de toprak daha böyle geçirgen hale gelebiliyor. Tav alması denir çiftçilerde biliyorsunuz. Toprağın tav almasını kolaylaştırıyor. Bizim de zaten amacımız sukulentlerde geçirgen, havalı toprak olması. O yüzden keçi gübresi bizim sukulentlerimize de iyi geliyor. Ama tabii ki bu gübreyi ne zaman vermeliyiz? Yazın bu gübreyi veremeyiz arkadaşlar. Çünkü çok güçlü bir gübre ve yakıcı özelliği olduğu için yazın bir de zaten havalar sıcak. O zaman köklere zarar verecektir. O zaman en doğru zaman şimdi kışa girerken soğuklar başladığı zaman vermektir. Böyle köklerine azar azar eğer bu gübreden verirsek arkadaşlar, biliyorsunuz sukulentlerimizin kışın çoğu uykuya yatıyor. Uykuya yattığı için tamam besine ihtiyaçları yoktur. Ama kışın daha köklerinin soğuktan korunabilmesi için sıcak tutmaya ihtiyacımız var. Ve keçi gübresi de bu sıcak tutma özelliğini sağlamakta ve sukulentlerimize iyi gelmekte. Ve size şöyle göstereyim. Bakın genel olarak bütün sukulentlerimin köklerine böyle azar azar verdim.
Çünkü tamam yaprakları soğuktan etkilense bile sukulentlerimizin kökleri eğer güçlü kalırsa, eğer don yaşamazsa baharda yeniden iştahlanacaklardır. Keçi gübresi de evet kışın besine ihtiyacı yok dedim sukulentlerimizin. Ama uykudan uyanırken baharda bu gübre onları daha da canlandıracaktır, iştahlandıracaktır. Daha keyifli hale getirecektir. Peki keçi gübresinin her hali kullanılır mı? Hayır arkadaşlar. Keçi gübresini kullanırken de dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, gerçekten bir yıl boyunca beklemiş, iyice yanmış, böyle artık rengi koyu kahveye dönmüş keçi gübresi olmasına dikkat etmeliyiz. Yani öyle taze keçi gübresi kullanmak çok iyi gelmez. Buna da dikkat edersek eğer, evet, bitkilerimiz kışı rahat geçirecektir. Evet, bakın hepsinin köklerine azar azar keçi gübresinden koydum arkadaşlar. Dediğim gibi köklerini sıcak tutacaktır gübre. Havalanmasını sağlayacaktır. Keçi gübresinin bir özelliği de su tutma özelliğine sahiptir. Yani kışın kökleri kurumayacaktır. Ve mineral, vitamin açısından zengin bir gübredir. Ayrıca hastalıklara karşı da bitkilerimizi koruyan güzel, kaliteli bir gübredir. Evet arkadaşlar, ben böyle sukulentlerime veriyorum. Çünkü çiftçiler de kış başında biliyorsunuz ağaçları uykuya yattığı zaman onların da köklerini korumak için sebzelerine, ağaçlarına böyle hayvan gübreleri verirler. İşte verilmesinin nedenlerinden bir tanesi de kış boyunca kökü korumak ve ayrıca su tutulumunu sağlayarak hem kurumasını engellemek hem de besin takviyelerini sağlamak amacıyladır. Evet, ben de bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işiniz yarar, siz de faydalanırsınız. Eğer sizler için faydalı bir video olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Yorumlarınız, önerileriniz, tavsiyeleriniz olursa bunları da çok dikkate alırım, sevinirim.
Evet, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.